Merhaba arkadaşlar, ben Meryy, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi ekim dikim işleri daha devam ediyor. Burada bir tane Lili Cilan var. Onu oraya ekeceğim. Sizlere şöyle göstereyim bu saksıyı nasıl yapacağım. Bakın. Bunları ben önceden hepsini temizledim. Şu bir letizya ama bende kızarmadı. Bakın her tarafından baby vermiş o da. Şu Echeveria Runyoni garibim, bir tane bu kalabildi elimde. İnşallah bunu düzeltebilirim. Şurada bir tane Cubic Frost'un kristat olanı var. Bunları ekeceğiz. Bunları Hollanda'dan almıştım. Böyle bu saksıya bunları ekmeyi düşünüyorum. Şurada bir tane Polidonis var. Dragon var bir tane. Şurada sedum türü var. Evet. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bittikten sonra tekrar ben kamerayı tekrar sizlere açarım arkadaşlar. Hem de görmüş olursunuz bu saksımı da böylelikle. Evet, saksımız bitmiş durumda. Gördüğünüz gibi. Şurada bir tane Polidonis var. Şöyle göstereyim ben size. Dragon var. Bunu da böyle ekmiş olduk. Gibi bugün de bu saksının ekim dikim işlerine başlayacağız artık. Küçük küçük böyle küçük saksılarla başlıyorum ilk etapta. Onun için gördüğünüz gibi burada bir tane Echeveria Mexican Giant var. Böyle. Şu Echeveria Choco. Bu da Pachyveria Compactum dedikleri. Bunların bu saksıyı değiştirmek istiyorum. Çünkü bayağıdır bunlar artık toprak gördüğünüz gibi bayağı çekmiş zaten. Bunu ben şimdi hem çıkaracağım hem ilk bakımlarını sizlerle yapmayı düşünüyorum. Umarım becerebilirim hem video çekip hem bakabilirim. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum. Şöyle birinci çıkarayım. Gördüğünüz gibi. Bakın altlarda artık bunlar komple temizlenmesi lazım. Mesela hani diyoruz ya aslında gerek yok saksı daha toprağa şey, ama gerçekten sukulent yetiştirenler bilir. Bunlar genelde altlarından hep böyle yaprak çürütüyorlar ve onları da temizlemeniz gerekiyor. Onun için de bakın sizlere böyle göstermek istiyorum ben. Bakın şurada da var bir yaprak. Bunları komple temizlemeniz gerekiyor.
Bunu ben ilaçlayacağım biraz sonra. Ondan sonra böyle komple bu şimdi şurada dursun. Şimdilik. Şöyle koyalım. Onun yanında bu Echeveria Şoko dediğim. O yapraklar kırılmış. Önemli değil. Bu çok da güzel yavru veriyor. Bakar mısınız? Bak bunları hep temizlememiz gerekiyor ki büyüyebilsin. Bu da böyle. Güzellik. Bir tane de yaprağımız oldu. O da orada dursun. Burada daha ne var? Bakın. Orada bir yaprak kalmış. Düşmüş, unutulmuş. Şunu yapalım şimdi de. Toprağı da bunun bayağı güzelmiş aslında ama artık bakma ihtiyacı vardı. Artık bunları böyle tek tek temizleyip, ilaçlayıp öyle ekmek gerekiyor. Bakın o düştü. Fark etmez. Şöyle. Evet, şimdi ben bu toprağı komple değiştireyim. Yeni toprağımı getireyim. Şunları da alalım. Bakın orada vermiş bunlardan. Bakın burada baby'si de var hatta. Evet. Burayı komple boşaltalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle altına bunlardan koydum. Hem saksımız şey olmuyor. Çok ağır olmuyor. Hem de böyle daha kolay oluyor. Böyle de zemin kata oturtturdum. Evet arkadaşlar, ilk saksımızı böyle ekimi dikimi bitti. İlaçlandı. Tabii ki bunları ilk ektikten sonra ben en azından 10 gün bir su vermiyorum. 10 gün geçtikten sonra veriyorum. Neden su vermiyorum? Çünkü ilk kök budaması da yaptığım için şimdi sulamış olsam hemen şey olurlar. Kökten çürümeye başlar. Onun için bir 10 gün ilk etapta bunlar böyle kalacak. Evet. Beni izlediğiniz için, takip ettiğiniz için de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss.